Merhaba kanalımın değerli izleyicileri, hoş geldiniz. Bugün yine sizlerle sevilen oyuncular, aşık çiftlerden muhteşem görüntüleri sunacağız. Büyük bir izleyici kitlesine sahip olan, herkes tarafından sevilerek beğenilerek izlenen oyuncularımız Sıla Türkoğlu ve Halil İbrahim Ceyhan'dan aşk dolu görüntüleri sizlere sunuyoruz. Değerli izleyicilerimiz, Sıla Türkoğlu ve Halil İbrahim Ceyhan kendi hesabında yaptığı aşk dolu görüntüleriyle herkese hayran bırakıyor. Büyük bir izleyici kitlesine sahip olan, yaptıkları her bir paylaşımla gönülleri fetheden oyuncularımızın her bir görüntüsü sizler için kanalımızda. Umarım tüm videolarımız gibi bu videomuzu da beğenip yorum yapmayı unutmazsınız. Seher ve Yaman aşkından özel görüntüler sizler için. Değerli izleyiciler, şimdilik bizden bu kadar. Hoşça kalın. Sağlıklı, mutlu, huzurlu kalın.